Tamam, merhaba arkadaşlar. Bugün arabalarımı böyle test edeceğiz. Yani yani şu, şu kadar şöyle şu yüzden şu parayı veriyorum diye ölçeceğiz arabalarımı. Hadi bakalım. <clears throat> İneyim. Tamam. Şimdi bu mükemmel tatlı polis arabası. Oy. Bir dakika, tamam. Bu polis arabası toplamda bir milyon yüz bin kırk değerinde. Yani oyuncak değil, yani gerçek gerçek para veririm ben bunu isteyene. Yani tamam, bu da yani bunun da sebebi yani şurada üstteki şu iki şey, bu iki ön polis öndeki böyle nani nani falan işte. Bu arada daha bir sürü arabam var sayacak. Bu video biraz uzun olacak, bu söyleyeyim. Bu yüzden bu arabaya bir milyon yüz bin kırk veriyorum. Tamam. Şimdi geldik sıradaki arabaya. Bu arabayı iki milyon dört yüz bin on iki T L ve yirmi dört kuruş veriyorum. Kuruş vermemin sebebi şuradaki kıvılcım azıcık çizgi tam olarak. Bu yüzden o kadar kuruşu verdim. Oy pardon, görememiştim. Tamam, şimdi devam edebiliriz artık. Bu arabayın sebebi bu minik çizgiler. O kuruşun sebebi böyle. Şu anda, şu anda yirmi dokuz kuruş. Her bir yani her bir dakikaya bir kuruş artıyor. Ama bu arabanın değeri satın alın ama gerçek para olsun, tamam mı? İkisi de gerçek paralı. Hepsi gerçek paralı olacak.
Gerçek paralı yok. Gerçek paralı değil. Değerlerini sayacağız. Pardon. Bu araba bir minibüs. Bu yüzden sekiz yüz bin on iki vermeyi düşünüyorum. sekiz yüz bin on ikinin sebebi şuradaki şuradaki böyle engelli şu kırmızı yer. Orası neresi bilmiyorum ben doğrusu. Neyse. Tamam. Şimdi asıl sekiz yüz tamam. Ve detay, son detayı olarak şu arkasındaki bu detay iki yüz bine mal oluyor. Yani eğer o detay olmasaydı muhtemelen altı yüz bin on ikiyi satardım ben bunu. Ama gerçek vermesi gerek yok yani. Sorun değil. Bu Lamborghini tam olarak yüz milyon değerinde gibi gözüküyor. Bu arada iki tane Lamborghini'm daha var. <laughs> Durun göstereyim bir dakika. Birisi şu, diğeri de neredeydi o? Ha evet şu. Şu. Tamam. Bu Lamborghini'nin yüz milyon değil. yüz milyon iki yüz on bin yüz on iki parası var. Oldukça zor bir para. Toplanması zor bir para. Tam olarak çok detayları o kadar güzel ki arabayı anlatmak istemiyorum detaylarını. Neyse çok geçmeden sıradaki arabaya geçelim biz de. Bu araba tam olarak yüz bin değerinde değil. Yani iki yüz bin T L değer. yüz bin indirime girecek bu araba. Bu araba yüz bin olacak. yüz bin, yüz bin. Çabucak gelin buraya. Gelmeyin yani. Gelmeyin. Ve burada son olarak bu araba on milyon T L değerinde. Özellikle üstteki şu çizgiler gibi. Aynı baştaki anlattığım bu araba gibi çizgileri var. O yüzden bu kadar değerli. Gördüğünüz gibi. Burada oy Bu arada görebiliyor musunuz lavlarını? Şurada var, şurada, şurada var, şurada da var. Şurada, şurada. Sıradaki arabayı gösterdim. Tüm araba koleksiyonu bu kadardan buraya kadar uzanıyor. Şuradan, au. Şuradan şuraya kadar alanı neyden doldurmadın abi? Tamam, şimdi bunu çözdüm. Arabam yetmedi. Evet, arabam yetmedi. Yanlış duymadınız. Neyse. Biz de arabayı geçelim. Çok geçmeden. Bu arabanın çok dünyadaki arabaların bazılarını, bazı oyunlardaki bazı arabaların benzeri olduğu için on üzerinden on vermelisiniz kesinlikle bu arabaya. Bu arada diğerlerine kaç üzerinden kaç veriyorsunuz? Yorum atan on üzerinden on diyenler yorum atsın. on üzerinden yirmi diyenler like atsın. on üzerinden otuz diyenler de abone olsun. Tamam. Bu neredeydi? Ha, şurada mıydık? Bu araba tam olarak on bir milyon T L değerinde. Bu arada bu araba özellikle de farlarından gerçekçi duruyor. Ve bu araba ve bu arada sarı arabadan bahsettim. Ve şu araba tam olarak iki yüz bin değerinde olabilir. Özellik dur bir dakika. Özellikle de şuradaki şeyinden, şuradaki buradan. Yoksa seksen bin falan verirdim ben buna. Çok değersiz olurdu bu araba. Gerçekliği bile yok ama yine de moderne benziyor. Tamam, geçelim. Bu araba tam olarak iki yüz bin değerinde diyor. Şuradaki iki tane minik şeyi görüyor musunuz? Görüyorsunuzdur kesin. Ve şu lavlara bakıyor musunuz? On üzerinden kaç veriyorsunuz hepsine bakın, tamam mı?
Ve buysa tabii ki de bir hayal kırıklığına uğramayacağınız bir araba. Görüyorsunuz bir iskelet kafası var orada. Yani onun gibi bir şey var ya da iskelet kafası herhalde, bilmiyorum. Özellikle de görünüşünden eski gibi gerçekçi olduğunu anlayabilirsiniz. Ve bu polis arabasını toplamda siyah bir polis arabası. Renkleri beyaz, gri, siyah, kırmızı ve sarı olarak düşünüyorum. Sarıyı bu arada daha önce dedim mi? Yorum, eğer dediysem yorumlara sarı yazın. Bu araba dünyanın en gerçekçi arabalarından biri. Özellikle de gösterdiğim şu araba ve şunun benzeri gibi gerçekçi duruyor çok. Yani burada bu, bu neydi? Bundaydık, evet. Tamam. Şimdi bu arabanın detaylarına bakıyoruz. İlk olarak öndeki tampon kısmı. Şurada, şurada lamları, üstte de var. Şurada, şurada, bir de arkada var. Şu yarış tamponu, bir de gel, bir de ön tamponu da var. Şurada bak. Şurada bakın bakın. Şurada. Şurada. E sıradaki arabamızda o epey gerçekçi duruyor. Yani. Özellikle de paslı görünüşüyle çok gerçekçi duruyor. Paslı görünüşü çok gerçekçi yapabiliyor bu arabayı. Bu araba gri özellikle de. Ve yarış arabasına benziyor oldukça. Ama ön tamponunun olmamasının sebebi bu araba bir milyon, bu araba iki milyon, bu araba on bir milyon, bu araba üç milyon. Bu araba o tazminat olarak yedi milyon, gerçek parası dokuz milyon, on bir milyon, on iki milyon, on dört milyon, on beş milyon, on yedi. Bunun parasını saydım mı?
Ne? on beş milyon, on altı milyon, on yedi milyon. Saymadıklarımın asıl parası ya saydıklarımın da tazminat olarak. Yani paranız yetmediyse ki yapabileceğiniz para. Tabii para daha çok pahalı bir araba istiyorsanız tam size göre bu arabalar. Bu asıllar. Şu, şu arabayı görüyorsunuz. Bu bir yarış arabası. Ama normal bir yarış arabası değil yani. Gördüğünüz gibi hani bu, bunu gelin test test etmek için masama geldim. Ve ben sürüyorum bu arada. Bakın gidiyor, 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 gidiyor. Tamam, bitti. Böyle.